Geçmeye hazırlanan öğrencilerimizin durumu. Bütün bir yıl boyunca çalıştılar, gergin günler geçirdiler. Aileler de aynı şekilde gergin bir bekleyiş içerisindeydi ve bu pazar günü işte bu sınav gerçekleşecek. Liselere geçiş sınavına sayılı günler kaldı. Peki öğrenciler bu günleri nasıl geçirmeli? Yani yarın özellikle çok kritik. Sınav esnasında öğrenciler heyecanını nasıl yenmeli, nasıl kontrol etmeli? Velilerse çocuklara nasıl yaklaşmalı? İşte ayrıntılar için bu haberimizi izliyoruz.
Onların ilk girdiği büyük sınav. Yani aslında baktığımız zaman
Milyonlarca öğrenci aylardır güzel bir liseyi kazanmanın hayaliyle ders çalıştı. Öğrencilerin emeklerinin karşılığını almasına ise sayılı günler kaldı.
bu ilk deneyimleri.
Ortaokul öğrencileri 6 Haziran'da liselere giriş sınavına girecek. Peki öğrenciler son saatlerini nasıl değerlendirmeli?
Son 2 gün artık ders çalışmayı bırakıyoruz. Çocuklarımızın aklına bir şey takıldı. Açıp onun bilgisine bakmasınlar mı? Baksınlar tabii ki.
Eğitimcilere göre LGS'den önce öğrenciler zihin olarak rahatlamaları için sosyal vakit geçirmeli.
Aileleriyle evlerin yakınında bir kısa yürüyüşe çıkabilirler. Balkonda birazcık vakit geçirebilirler. Biraz temiz havanın onlara iyi geleceğini düşünüyorum.
Sınavdan önce uyku ve beslenme düzeni de büyük önem taşıyor. Peki bu düzen nasıl olmalı?
Cuma günden itibaren sınav gününde uyanacakları saate sadık kalarak uyanmaları gerekiyor. Uyku saatlerini 2 gün boyunca <clears throat> aynı saate çekmelerini öneriyorum. 2 gün boyunca dışarıdan herhangi bir besin tüketmemelerini, evde alışık oldukları düzende yine beslenmelerini devam ettirmelerini öneririm. Çünkü sinir ve stres zaten bizim bağırsaklarımızı çok ciddi boyutta etkiliyor.
Sınav esnasında öğrenciler heyecandan uzak durmalı. Eğitimciler sınav sırasında yapılması gerekenleri de ulusal kanala anlattı.
Hepiniz aynı koşulda bu sınava giriyorsunuz. Sınava girdikten 10 dakika sonra bu heyecanınız yatışacak. Soruyu okudular. Soruyu okuduktan sonra eğer soruyu tam olarak anlamadılarsa, yani cevabını çözme noktasında nasıl bir yol izleyeceklerini düşünemedilerse zamanı doğru kullanmak burada çok önemli. Önce en iyi bildikleri soruları cevaplandırıp sonra daha zorlandıkları soruya geçebilirler.
Öğrencilerin heyecanını yenmesinin dışında velilerin tutumu da oldukça önemli. Eğitimcilere göre öğrenci LGS hakkında konuşmak istemiyorsa anne babalar konuyu açmamalı.
Bu süreçte anne babaların şunu söylemesi lazım. Sınav sonucu ne olursa olsun, sen bizim biricik evladımızsın, bizim sana sevgimiz, sana birey olarak verdiğimiz değer bu anlamda değişmeyecek. Burada da emeklerinin karşılığını alacağını düşünüyoruz. Bunun bir deneyim olduğunu ve hayatın uzun bir maraton olduğunu onlara hatırlatmak lazım.